Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Şahin Altıntaş, Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle herkese iyi günler, iyi işler diliyorum. Arkadaşlar, biliyorsunuz Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalında çeşitli konseptlerde içerikler üretiyoruz. Ve bir yeni konseptimizde daha sizlerle birlikteyiz. Bu konseptimizde neler yapacağız? Öncelikle biraz bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra bu konseptimize uygun bir içeriği sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu konseptimiz eczacılık alanında, sağlık, bilim ve teknoloji alanlarında yapılmış öğrenci kongreleri, akademik ve bilimsel kongreleri değerlendirmek, tanıtmak, öğrencilerle ve akademisyenlerle, meslek gruplarıyla paylaşmak üzerine olacak. Şöyle, örneğin bir kongre var, öğrenci kongresi veya bir akademi, bir bilimsel bir kongre var arkadaşlar. Ee, kongreden önce bu kongreye dair afişleri, kongreye dair içerikleri, yerini, zamanını belirten, sizlere tanıtan, konuşmacıları, konuları sizlere tanıtan bir kısa böyle bir tanıtım videosu çekeceğim. Daha sonraki süreçte kongreye bizzat katılırsak kendi görüşlerimizi, beklentilerimizi karşıladı mı, konuşmacıların içerikleri nasıldı, konular nasıldı, katılım nasıldı şeklinde bir değerlendirme videosu hazırlayacağız. Kendimiz katılmazsak, ekibimizden birisi katılmazsa da sizlerden gelen görüş, fikir, eleştiri ve düşüncelerinizi, görsel materyalleri, yazılı materyalleri buradan kongreye dair bir, dere, bir değerlendirilmede bulunmak üzere paylaşacağız. Bunun amacı şöyle arkadaşlar. Bizden sonraki gelecek öğrenci arkadaşlara, meslektaşlarımıza aslında bir arşiv oluşturmak. Onlara da e, süren kongreler hakkında, gerek öğrenci kongreleri, gerek mesleki, bilimsel ve akademik kongreler hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlamak. Gerekse de bir hafıza oluşturmak, bir aslında arşiv yaratmak. Öncelikle hedefimiz bu. Bir diğer hedefimiz ise kongrelere katılmak isteyen ama hangi kongreye katılayım diyen genç meslektaşlarımıza, fakültelerine, sağlık, bilim ve teknoloji alanlarındaki fakültelerine yeni başlayan öğrenci arkadaşlarımıza aslında bir yol gösterici, bir rehber oluşturmaya çalışmak. Ve tabii ki de üçüncü sebebi de e, bu kongrelerde emek veren arkadaşlarımıza, gerek organizasyon komitesinde, gerek katılarak, gerek konuşmacı, gerekse e, öğrencilik yıllarından itibaren bu kongrelere katılımcı olarak e, arka planda, perdenin arkasında çalışan arkadaşlarımızın emeklerini, çalışmalarını ölümsüzleştirmek diyebiliriz. Bugün de sizlere Genç İVEK e, Öğrenci Zirvesi iki bin yirmi ikiyi tanıtacağım. Konuşmacılardan, ne zaman olacak, nerede olacak, konuşmacıların konu başlıkları kimler, kimler konuşacak, kongre ne zaman olacak gibi vesaire çeşitli e, bilgileri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, sözde daha fazla uzatmadan arkadaşlar, dilerseniz kongrenin öncelikle bir girişinden başlayalım, hazırlanmış afişlerden başlayalım. Daha sonra internet siteleri üzerinden Genç İVEK ve genç ivek zirvesi nokta org üzerinden yapılan çalışmayı, kongreyi sizlere anlatmaya çalışacağım. Şöyle öncelikle bir ekran paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar şuradan başlayabiliriz.
Genç İVEK Öğrenci Zirvesi. Genç İVEK öncelikle nedir? Biraz bundan bahsedeyim. Bir iki cümle de olsa e, bahsedeyim arkadaşlar. İlaç, Eczacılık, Sağlık, Bilim ve Teknolojileri Vakfı'nın Gençlik Komisyonu olan Genç İVEK bu yıl ikincisini düzenliyor Öğrenci Zirvesi. Geçen yıl biliyorsunuz koronavirüs önlemlerinden dolayı e, bu online olarak gerçekleştirilmiş bir zirveydi. Tamamı online olarak gerçekleştirilmiş bir zirveydi. Bu yıl ise hibrit olarak yarısı online, birazı da yüz yüze olarak gerçekleştirilecek bir oturum, e, yüz yüze oturumlarla gerçekleştirilecek bir zirve şeklinde olacak. Arkadaşlar on sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul Medipol Üniversitesi'nde Kavacık Güney Kampüsü'nde gerçekleşecek yüz yüze oturumları. on sekiz Ekim tarihi zannediyorum Salı gününe denk geliyor. Bir günlük bir zirve. Zaten ilerleyen slaytlarda da ilerleyen görsellerde de bu zirve hakkında uzun uzun bahsedeceğim. Geniş bilgi almak isteyen genç ivek zirvesi nokta org'dan veyahut Genç İVEK LinkedIn, YouTube, Twitter, Instagram ve direkt genç ivek nokta org'dan da bilgi alabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından Genç İvek'e ulaşabilirsiniz. Görüş, düşünce, eleştiri ve fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu videoda gösterdiğim tüm e, uzantıları paylaşacağım. Genç İvek'in sosyal medya hesaplarını paylaşacağım. Kongre kayıt formunu yine açıklama kısmında paylaşacağım. genç ivek nokta org'u yine açıklama kısmında paylaşacağım. Bundan e, rahat olabilirsiniz. Bu videoyu izleyen her arkadaşım buna rahatlıkla ulaşabilecekler. Şimdi şu devam edelim. Ee, tabii ki üç ana başlıkta kongrenin duyuru afişi çıkılmış arkadaşlar. Bu üç afişi de ben göstermeye çalışacağım. Kayıt yaptırmayı, kayıt olmayı unutmayın. Öğrenci zirvemizle ilgili tüm detaylara web sitemizden ulaşabilirsiniz demiş Genç İVEK bizlere. genç ivek zirvesi nokta org ve aşağıdaki sosyal medya hesapları. Burada tekrar İstanbul Medipol Üniversitesi Kavacık Güney Kampüsü diye belirtmiş arkadaşlarımız. Devam ediyorum. Burada da çekilişler, sürpriz çekilişler ve hediyeler bizi bekliyor. Zannediyorum katılımcılara çekilişler e, gerçekleştirilip hediyeler verilecek. Bunlar da katılımcıların yani katılmaları açısından motive edici, çok değerli çalışmalar. Şundan da bahsetmiş olayım videonun hemen girişinde arkadaşlar. Bu zirve tamamen ücretsiz ve katılımcılara e, zirvenin sonunda katılım sertifikası basılı olarak verilecek. Yani ekstra sonradan gönderilmeyecek. O gün orada basılıp e, katılımcılara verilecek. Şimdi ilk oturumla başlayalım. Bu zirve tabii ki sadece eczacılık alanında değil, sağlık, bilim ve teknoloji alanlarını ilgilendiren, yani biyoteknolojiden tutun, tıptan tutun, eczacılıktan, hemşirelikten, biyomühendislikten, moleküler biyoloji ve genetikten, fizyoterapiden, yani sağlık, insan sağlığı ve halk sağlığı üzerine ilgilenen tüm e, multidisipliner bir kongre olacak. Tüm bölümleri de kapsayacak arkadaşlar. Birinci oturumumuz Sayın Mustafa Mertcan hocamızın konuşmacı olarak katıldığı, kendisi e, Dof Robotics Yönetim Kurulu Başkanı, Sanal Evren Metaverse oturumu olacak. Metaverse'ün geleceği konu başlığıyla Metaverse oturumunda e, üst başlık e, konuşmanın konusu ise Metaverse'ün geleceği olacak. Bu şekilde bahsedebilirim.
Devam edelim. Üçüncü oturum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Neden birden üçüncü oturuma geçti diye. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Tabii bu benim almış olduğum afişlerin tamamı Genç İVEK resmi sosyal medya hesaplarından ve internet sitesinden paylaşılan afişler. Tabii konuşmacılar, e, konular hazırlandıkça, e, bu afişler hazırlandıkça paylaşılıyor. Ben de kongreye yedi gün kalmışken, bir haftalık bir süreç kalmışken hem tanıtımını yapayım hem de konuşmacıları, hocalarımızı size tanıtayım istedim. Yani Genç İVEK sosyal medya hesaplarınızda paylaştığınız zaman ikinci oturumun da görselleri paylaşılacak. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı diye gidecek sekiz oturumda. Bir de oturumda üç, oturum üç, oturum üç diye iki defa görebilirsiniz. Veya oturum yedi, oturum yedi gibi iki defa görebilirsiniz. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz e, oturumlarda bir oturumda iki konuşmacı, bir oturumda tek konuşmacı şeklinde olduğu için e, o şekilde oluyor. E, bundan da bilgilendirmiş olayım. Oturum üçte uydu sempozyumu ile gerçekleşecek. Demiştim hibrit bir zirve olacak diye. Sayın Doktor Bilgen Dölek hocamız bizlerle birlikte olacak. Amgen Biyoteknoloji Pazara Erişim ve Geri Ödeme Direktörü kendisi. Hasta tedavisinde biyoteknoloji çağı e, başlığıyla hocamız bizlerle birlikte olacak. Üçüncü oturumda. Yine devam ediyorum. Üçüncü oturumda uydu sempozyumunda yine Nobel İlaç'tan Kalite Güvence ve Mesul Müdürü olan Sayın Caviden Öztürk hocamız bizlerle birlikte olacak. Biyoteknolojik ilaçlarda hücreden bitmiş ürüne kalite süreçleri konu başlığında hocamız bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle bu süreçleri konuşacağız. Kendisinden bu sunumu ve konuşmayı dinleyeceğiz. Dördüncü oturumda Sayın Lokman Ökten hocamız bizlerle birlikte olacak. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Yönetim Kurulu üyesi kendisi. Oturumun adı Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest oturumu arkadaşlar. Başlık ise, konuşmanın başlığı ise dönüşüm, girişimcilik ve milli teknoloji hamlesi şeklinde Sayın Lokman Ökten hocamız bizlerle birlikte olacak. Yine dördüncü oturumda Sayın Sümeyye Elif Subaşı hocamız bizlerle birlikte olacak. Hocamızla birlikte Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Milli Teknoloji Genel Müdürlüğü, Teknoloji Eğitimleri Dairesi Başkanı Sayın Sümeyye Elif Subaşı hocamız kendisiyle yine Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest oturumunda en büyük değer insan konu başlıklı sunumunu, konuşmasını dinleyeceğiz. Beşinci oturuma geçiyorum. Beşinci oturumda Sayın Profesör Doktor Bahar Güntekin hocamız bizlerle birlikte olacak. Bahar hocamızla birlikte E E G ve beyin bilgisayar arayüzlerini sinir bilim oturumunda hocamızdan dinleyeceğiz. Bu konu başlıklı sunumunu, konuşmasını hocamızdan dinleyeceğiz. Bahar hocamız İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyofizik Anabilim Dalı öğretim üyesi kendisi.
Bu şekilde arkadaşlar beşinci oturumumuz da gerçekleşecek. Altıncı oturum eczacılık oturumu. Biraz daha bizim mesleğimize ve öğrenci ve meslektaşlarımıza hitap eden bir oturum olacak. Sayın Doktor Eczacı M B A Duygu Yazıcıoğlu hocamız bizlerle birlikte olacak. Kendisi hocamız bizlerle birlikte olacak. Kendisi medikal ve eğitim direktörü. Dijital sağlıkta etkin ve yetkin eczacı konu başlığıyla hocamız bizlerle birlikte olacak. Bu oturumda çok çok kıymetli bir oturum. Yedinci oturum Sayın Hızır Uzuner hocamız bizlerle birlikte olacak. Hocamız İVEK Vakfı Ar Ge Biyoteknoloji Komisyonu Başkan Yardımcısı. Yedinci oturumda biyoteknoloji, yapay zeka algoritmalar ve kafamda deli sorular oturumu olacak. Hocamızla bu konu başlıkları üzerinde konuşmasını ve sunumunu dinleyeceğiz. Sekizinci oturum biyoteknoloji ve girişimcilik oturumu arkadaşlar. Sürdürülebilir bir gelecek için biyogirişimcilik ekosisteminin önemi başlıklı oturum hocamız, sunumu ve konuşmayı hocamızdan dinleyeceğiz. Sayın Doktor Sevgi Salman Ünver hocamız, Genomedis Biyoteknoloji kurucusu ve akademisyen hocamız, kendisiyle sürdürülebilir bir gelecek için biyogirişimcilik ekosisteminin önemini dinleyeceğiz kendisinden. Arkadaşlar hazırlanan Genç İVEK sosyal medya hesaplarından, resmi sosyal medya hesaplarından paylaşılan afişler bu şekildeydi. Hazırlanan afişleri elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ee, biraz da bu kongrenin duyurumu, duyurulması için arka planda ne yapılıyor onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Genç İVEK Başkanımız Sayın Ayşegül Tanrıverdi'nin e, sıfır üç on iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul Medipol Üniversitesi'ne yapmış olduğu ziyarette İVEK Vakfımızın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Mahmut Tokaç hocamıza görüyorsunuz kongre afişimizi hocamızla paylaştı. Ee, üniversiteye, çeşitli yerlerine, sağlık, bilim ve teknoloji alanlarında okuyan öğrenci arkadaşlarımızın görebilmesi için paylaştı. Zaten Genç İVEK'te sosyal medya hesaplarından Türkiye'de sağlık, bilim ve teknoloji alanlarında okuyan tüm bölüm ve üniversitedeki arkadaşlarımızla afişlerimiz paylaşıldı. Burada başkanımızın afişini görüyorsunuz arkadaşlar. Yine İstanbul Medipol Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Gülten Omurtak hocamıza başkanımız afişimizi götürdü. Kendisiyle afişimizi paylaştı. Şöyle biraz daha belki yakınlaştırırsam daha net görülebilir. Bu şekilde arkadaşlar. Onun haricinde biraz şöyle devam edelim. Arkadaşlar kongrenin, zirvenin gerçekleşmesi için çok çok değerli çalışmalar gerçek arkadaşlar yapıyorlar. Çok büyük emekler veriyorlar. Çok büyük emek sarf ediyorlar. Arkadaşlarımızın yapmış olduğu çalışmalarda görüyorsunuz vakfımızın merkezinde İstanbul'da e, zirvenin en çok verimli şekilde geçmesi, en az sorunla geçmesi için elinden gelen çalışmaları yapıyorlar. Bu da yine hafta sonu etkinliklerinden, çalışmalarından bir tanesi. Yine bu şekilde vakfımızın merkezinde genç ve gönüllüleriyle birlikte. Burada tabii e, mezun eczacılar var veya biyogene, e, biyomedikal E, moleküler biyoloji ve genetik bölümünde okuyan mezun olan arkadaşlarımız var veya biyomedikal bölümünden, tıptan, dişten, eczacılıktan çeşitli bölümlerde okuyan ve mezun olan arkadaşlarımız var. Kendileri genç ve gönüllüsü ve bu zirvenin en güzel şekilde, en verimli şekilde, en çok öğrenciye ve kişiye ulaşması için, meslek grubuna ulaşması için çalışmalar yürütüyorlar. Yine bir diğer görselimiz de bu şekilde. Başkanımız ve gönüllü arkadaşlarımız da buradan görebiliriz. Yine böyle bir görselimiz. Burada görsellerimizden bahsettim. Arkadaşlar ben bir de genç ivek zirvesi nokta org ve genç ivek nokta org'dan size e, birkaç şey göstermek istiyorum. Daha sonra e, yavaş yavaş yayını kapatacağım. Şimdi arkadaşlar diyebilirsiniz ki biz bu kongreye nasıl üye olacağız? Bu kongreye nereden ulaşacağız vesaire. Düşüne, şey pardon çok özür dilerim, zirveye nasıl ulaşacağız diye düşünebilirsiniz. Nereden kayıt olacağız diye düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar genç genç ivek zirvesi nokta org internet sitesinden direkt zirveye ulaşabilirsiniz. Burada üç bölüm var. Kayıt, bilimsel program, sponsorlar ve destekleyen kurumlar. Zaten yedi gün kaldı biliyorsunuz zirveye. Ben biraz da bu son hafta artık tanıtımları daha yüksek perdeden yapabile, yapabilsin arkadaşlarımız, bizler de yapabilelim diye böyle bir hem de bundan sonraki artık kongre ve konferanslarda da bir hafıza oluşturmak için böyle bir video hazırlıyorum. Öncelikle bir davet yazısı var burada başkanımızın Sayın Ayşegül Tanrıverdi'nin kaleme aldığı. Onu okuyayım. Burada çok güzel bir yazı olmuş. Çok sade, net ve anlaşılır bir yazı olmuş. Değerli katılımcılar, sizleri on sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Genç İVEK tarafından düzenlenecek olan Genç İVEK Öğrenci Zirvesi iki bin, Öğrenci Zirvesi yirmi ikiye davet etmekten onur ve mutluluk duyuyoruz. Genç İVEK, İlaç, Eczacılık, Sağlık ve Bilim ve Teknolojileri Vakfı'na bağlı sağlık alanında öğrenim gören öğrencilerin donanımlı, sağlık sektöründe aktif yer alan ve her daim kendini geliştiren bireyler olmalarına yönelik faaliyet gösteren bir oluşumdur. Burada Genç İVEK'in ne olduğunu, ne yaptığını aslında biraz bahsetmiş başkanımız. Gayet güzel olmuş, bir cümleyle toparlamış. Sağlığın geleceği olma ideali taşıyan Genç İVEK, bünyesindeki gönüllüler ile birçok etkinlik, inovasyon odaklı girişimcilik faaliyetleri, samimi ve güvenli bir ortamda kendini geliştirmek isteyen arkadaşlara keyifli ve iyilik odaklı bir ortam sunmaktadır. Farklı disiplinlerin bir arada olmasını sağlayıp, bilimsel bir tartışma ortamı oluşturulmasını amaçlamakta olup, farklı üniversitelerden, farklı alanlarda çalışan bilim insanlarının, firma temsilcilerinin ve öğrencilerin bir araya gelerek tanışmaları ve görüşmeleri, görüşlerini ifade etmeleri, gençlere inovatif bakış açısı kazandırarak istek ve taleplerine cevap verebilmeleri için gerekli bağın kurulmasını hedeflemektedir. Bilimsel programda, yani artık burada Genç İVEK ne yapmak istiyor, nasıl yapıyor, nasıl yapacak falan bahsettikten sonra e, zirvenin bilimsel programına geçmiş burada. Bilimsel programda en güncel bilgilerin aktarılabileceği, önemli bilim insanları, sektör ve kamu temsilcilerinin katkıları ile gerçekleşecek oturum ve panellerin yanı sıra sağlık bilimleri ve teknoloji alanlarındaki bütün disiplinlerin yararlanabileceği bir zirve olmuştur. Zirve olacaktır.
Zirvemiz bilimsel açıdan son gelişmelerin paylaşılması ve tartışılması için bu alana ilgi duyan tüm bilimseverlerin bir araya getiren önemli bir platform. Yani sadece belli bir meslek grubunu veya belli bir çalışma alanını değil, tüm sağlık, bilim ve teknoloji alanlarını kapsayan bir zirve olacak arkadaşlar. Zaten oturumlarda da gördünüz. Sizleri sonuçlarının ülkemize ve bilim dünyasına önemli katkılar sunacağını umut ettiğimiz hibrit düzenlenecek olan Genç İVEK Öğrenci Zirvesi iki bin yirmi iki etkinliklerim, etkinliğimize e, davet etmekten, ağırlamaktan büyük mutluluk duyacağız. Saygılarımızla Genç İVEK Başkanı Ayşegül Tanrıverdi. Arkadaşlar burada çok güzel bir davet olmuş. Başkanımız çok güzel davetten bahsetmiş. Şimdi arkadaşlar ben e, bir diğer şeyde de kayıt formu nasıl kayıt olabiliriz? Biraz kayıt nasıl olacağız? O direkt şeyden bahsedeceğim. O ekranda sizlerle paylaşmak istiyorum. E, öte yandan ben zaten bu videonun açıklama kısmını arkadaşlar kayıt bölümünü direkt bırakacağım. Yani linke tıkladığınızda bu sayfa karşınıza gelecek. Şimdi arkadaşlar kayıt formu, katılım ücretsizdir. Zirve sonunda katılım sertifikası verilecektir diye burada da en başında bahsetmiş. Lütfen boş alan bırakmayınız demiş. Arkadaşlar ben burada da örnek olsun diye sizlere bir kayıt, kendi kaydımı gerçekleştireceğim. Buraları bu şekilde dolduruyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz. Bu şekilde telefonumuzu, üniversitemizi, mailimizi yazıyoruz. Çalıştığımız kurumu yazıyoruz veya okuyorsak, hala mezun olmadıysak üniversiteyi yazıyoruz arkadaşlar. Mezun olduğumuz fakülteyi veya okuduğumuz fakülteyi yazıyoruz. Sınıfımızı yazıyoruz. Ben buraya mezun yazıyorum. Mezun olan arkadaşlar. Genç, burada çok güzel iki tane ayrıntı var. Genç ve gönüllüsü olmak ister misiniz? Evet. Genç ve duyuru ve etkinliklerinden haberdar olmak ister misiniz? Evet. Ben olsam kesinlikle bu ikisine de evet derdim. Sizden de evet demenizi öneririm arkadaşlar. Bu şekilde gönder dediğimiz zaman form gönderecek arkadaşlar ve e, kaydınız gerçekleşmiş olacak. Bu şekilde kayıt olmuş oluyor. Ve e, zirveye katılım için başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu kaydı yaptırıyorsunuz. E, ve yani öneriyorum, zirveye kesinlikle katılın. Zaten ücretsiz bir zirve ve bu kadar güzel oturumlar, çeşitli yani bilim alanına değerli konuşmalar ve her alandan olan konuşmaların olması ve katılım sertifikası alması da bence çok çok kıymetli arkadaşlar. Buradan da bundan bahsetmiş oldum. Şöyle bir geri geleyim.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir dakikanızı rica ediyorum. Bunu kapatıp tekrar açalım. Herhangi bir yanlış olmasın sizlerde. Heh. Şimdi bilimsel program arkadaşlar. Şimdi on sekiz Ekim Salı bir günlük bir zirve demiştim. Şimdi açılış konuşmaları. Birinci oturum, ikinci oturum, üçüncü, dördüncü ve beşinci oturum diye bu şekilde gidiyor ve kapanış. Arkadaşlar şöyle başlayalım. Bilimsel program. Açılış konuşmaları. Sağlık Bakan Yardımcımız, İVEK Vakfı Mütevelli Heyeti Başkan Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Sabahattin Aydın Hocamız, İVEK Vakfı Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Doktor Mahmut Tokaç Hocamız, İstanbul Medipol Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanımız Sayın Profesör Doktor Gülten Zehra Omurtak Hocamız ve Genç İVEK Başkanımız Sayın Zeh- Ayşegül Tanrıverdi. Ee, bu açılış konuşmalarından sonra birinci oturum bahsetmiştim. Sayın Mustafa Mertcan Hocamızın Metaverse'ün Geleceği, Metaverse oturumunda bundan bahsedecek. Kendisi Robotics Yönetim Kurulu Başkanı. İkinci oturumda Türkiye Bilimsel e, ve Teknoloji Araştırmaları Araştırma Kurumu TÜBİTAK oturumu olacak. Sayın TÜBİTAK Başkanımız Profesör Doktor Hasan Mandal bizlerle birlikte olacak. Sağlık ekosistemindeki etki odaklı araştırmalar ile araştırmalar için birlikte geliş, geliştirme ve birle, birlikte başarma e, oturumu konusu bu olacak. TÜBİTAK Başkanımız bu oturumda konuşacak. Üçüncü oturum uydu sempozyumu arkadaşlar. İki konuşma var. Bahsetmiştim ya mesela e, birden üçe atlamış diyor o afişte. Mesela burada ikinci oturumun ne olduğunu daha net gördük. E, üçüncü oturum yine iki konuşmacımız var. Sayın Doktor Bilgen Dölek ve Sayın Cavidan Şentürk, Amgen'dan ve Nobel İlaç'tan hocalarımız. Hasta tedavisinde biyoteknoloji çağı konuşması Bilgen Hoca'nın, biyoteknolojik ilaçlarda hücreden bitmiş ürüne kalite süreçlerinde Sayın Cavidan Şentürk Hoca bizlerle olacak. Dördüncü oturumda yine iki konuşmacımız var arkadaşlar. Tabii birinci, üçüncü oturumdan sonra bir öğlen arası var. on üç çeyrek on dört arasında. Ee, dördüncü oturumda Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest oturumu var arkadaşlar. Sayın Sümeyye Elif Subaşı ve Sayın Lokman Ökten hocalarımız en büyük değer insan ve dönüşüm, girişimcilik ve milli teknoloji hamlesiyle birlikte Sayın Sümeyye hocamız Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Milli Teknoloji Genel Müdürlüğü Teknoloji Eğitimleri Dairesi Başkanı. Sayın Lokman Ökten hocamız ise Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Yönetim Kurulu üyesi. Beşinci oturumumuz arkadaşlar yine ara vermeden devam ediyoruz. Sinir birim oturumu Sayın Profesör Doktor Bahar Güntekin hocamız, İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyofizik Anabilim Dalı öğretim üyesi hocamız, E E G ve beyin bilgisayar arayüzleri bizlerle olacak. Altıncı oturumda yine devam ediyoruz. Tek kişi, tek konuşmacı olan bir oturumdu. Beşinci oturum. Altıncı oturumumuz ara vermeden yine eczacılık oturumu Doktor Eczacı M B A Duygu Yazıcıoğlu, Medikal ve Eğitim Direktörü kendisi. Dijital sağlıkta etkin ve yetkin eczacı. Sonra burada bir ara veriyoruz. Bir çay arası. dört, dört çeyrek arası bir çay arası. Daha sonra yedinci oturum biyoteknoloji, yapay zeka algoritmalar, kafamda deri sorular oturumu. Sayın Hızır Uzuner hocamız, İVEK Vakfı Ar Ge Biyoteknoloji Komisyonu Başkan Yardımcısı kendisi.
Daha sonraki sekizinci oturumda biyoteknoloji ve girişimcilik oturumu, yine iki konuşmacımız var burada. Sayın Doktor Sevgi Salman Ünver ve Sayın Profesör Doktor Elif Damla Arısan hocamız. Genomedis Biyoteknoloji kurucusu ve akademisyen olan Sayın Sevgi Salman Ünver hocamızın sürdürülebilir bir gelecek için biyoteknolojik ekosisteminin öneminden bahsedecek. Konu başlığı bu olacak. Konuşmanın, sunumun başlığı bu olacak. Profesör Doktor Elif Damla Arısan hocamız ise Gebze Teknik Üniversitesi Biyoteknoloji Enstitüsü Biyoteknoloji Anabilim Dalı Başkanı kendisi. Biyogirişimci kimdir konu başlığıyla bizlerle birlikte olacak. Daha sonra kapanış, sertifikalarımızı alacağız. Güzel bir günden, verimli bir günden sonra e, öğrenci arkadaşlarımız evlerine, yurtlarına, meslektaşlarımız da kendi mesailerine akşam dönecekler arkadaşlar. Bu şekilde bahsetmiş oldum. Daha sonra son olarak bir de GENÇ İVEK internet sitesini arkadaşlar göstermek istiyorum. Burada kongre duyurularını ve Genç İVEK'in yaptığı faaliyetleri de daha rahat görebilmeniz açısından. Arkadaşlar, İlaç, Eczacılık, Sağlık ve Bilim, Bilim ve Teknolojileri Vakfı Genç İVEK'in internet sitesi gençivek nokta org. GENÇ İVEK internet sitesini de ben burada şeyini size bırakacağım. Videonun altına açıklama kısmında veya yorum kısmında internet sitesini bırakacağım. Bulabilirsiniz. Burada görüyorsunuz kongrenin afişleri ve duyuruları. Başkanımızın Sayın Doktor Mahmut Tokaç hocamızı ziyareti, Ee, Sayın Profesör Doktor Gülten Zehra Omurtak hocamızı ziyareti, afişlerimizin İstanbul Medipol Üniversitesi'nde paylaşılması ve sosyalmedya hesaplarında paylaşılmasını görüyorsunuz. Burada oturumlarımız var. GENÇ İVEK ne yapar, bu zamana kadar ne yaptı, hangi komisyonlar var, neler üretiyor? Bunlardan e, gelecek e, videolarda bahsederiz arkadaşlar. E, onun haricinde yine benim burada çekmiş olduğum bir GENÇ İVEK Öğrenci Zirvesi davet videosu var. E, burada çeşitli faaliyetleri ve çalışmaları Genç İVEK'in burada görebilirsiniz. Ben kongreye dair buradan da bilgi edinebilirsiniz diye bu video şey bu videoda bu sayfayı göstermek istedim. Burada zaten burada akışta bakın, yayın akışında direkt görebilirsiniz. Evet, burayı da kapatabiliriz. Arkadaşlar evet, GENÇ İVEK Öğrenci Zirvesi iki bin yirmi ikiyi böyle bir elimizden geldiğince çok da e, ayrıntılı bir şekilde sizlere göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de faydalanabilmişsinizdir. Bu videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Artık iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı itibariyle, aslında bu benim uzun süredir aklımda olan bir süreçti. Öğrencilik yıllarımdan itibaren katıldığım kongre, konferans, sempozyumu, akademik, bilimsel ve mesleki sempozyumları, kongreleri, konferansları böyle sizlere duyurmak, paylaşmak, bir hafıza oluşturmak, adeta böyle bir not defteri oluşturmak istiyordum. Tabii ki buraya emek veren arkadaşlarım kongrelerine daha çok katılımcı gelsin diye kongrelerini duyurmak. Kongrelerini duyurduktan sonra bir değerlendire, değerlendirme yapabilmek ve e, mesleklerinde yeni yeni adım atmış veyahut üniversiteye, fakülteye yeni adım atmış arkadaşlara da biz hangi kongrelere katılalım, hangi kongreler iyidir, hangilerini öneriyoruz gibisinden bir yol haritası çizebilmek açısından faydalı olması için böyle bir e, video serisi başlatmayı düşünüyorum. Tabii araya bir koronavirüs süreci girdi, iki yıl geçti, kongreler iptal oldu, konferanslar online'a döndü derken zaten daha çok kişi katılmaya, duymaya, sosyalmedya daha etkin olduğu için haberdar olmaya başladı. Ama artık bu video itibariyle e, sağlık, bilim ve teknoloji alanlarında hem mesleki hem öğrenci hem de bilimsel ve akademik alanlarda gerçekleşecek kongre, konferans, sempozyum ve duyu, e, çalışmaları, akademik çalışmaları, bilimsel çalışmaları sizlere buradan duyuracağız. Öncelikle kongre günü gelmeden, başlamadan önce afişleri, duyuruları, hocaları, konuşmaları, zamanını, yerini, ücretini, ücretsizse ücretsiz olduğunu böyle sizlere videolar aracılığıyla, kısa videolar aracılığıyla duyuracağım. Kongreye eğer kendimiz katılırsak dediğim gibi kendi görüş, düşünce, eleştiri, fikirlerimizi buradan videolarla, görsellerle, kongrede, konferansta çektiğimiz videolarla, afişlerle paylaşacağız sizlerle. Fotoğraflarla falan paylaşacağız. Eğer kendimiz katılmazsak katılan arkadaşlardan bize gönderdikleri görsel yazılı materyalleri, yorumlarda, işte mesajlarla düşüncelerini buradan paylaşacağız. Hem böylelikle arkadaşlar daha çok katılacak. Bu etkinliklere uzun aylar emek veren, yani kendi özel hayatından vakit ayıran arkadaşların emeklerini burada daha çok aslında duyurmak için, hem böyle bir hafıza oluşturmak için, emeklerine saygı için böyle bir şey yapacağız. Sizler de e, Çağ Aşan Eczacılar Platformu'nun YouTube kanalındaki bu içeriklere veya diğer içeriklere katkı sağlamak isterseniz bizlere sosyalmedya hesaplarımızdan ve internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Soru, görüş, düş- düşünce ve eleştirilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Veya böyle bir çalışmayı kendiniz hazırlayıp sosyalmedya hesaplarımızda, YouTube kanalımızda yer almasını isterseniz bizlere gönderebilirsiniz. Bu şekilde bir e, çalışmamız artık bundan sonra hayata geçecek arkadaşlar. Veya şu kongreyi değerlendir, şu kongreyi duyur dediğiniz tüm çalışmalarınızı bize gönderebilirsiniz. Biz tüm çalışmalarımızı ücretsiz bir şekilde gönüllülük esasıyla yapıyoruz. Yani bu şekilde de öğrenci arkadaşlarımıza da buradan duyurmuş olalım. Ee, arkadaşlar, Çağ Aşan Eczacılar Platformu'nun YouTube kanalı için hazırlamış olduğum videoyu izlediniz. Ben Şahin ALTINTAŞ. Diğer videolarda, içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.